Erteleme alışkanlığından kurtulmanın 3 pratik yolu. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere erteleme alışkanlığından nasıl kurtulacağınızı göstereceğim. Hepimizin zaman zaman yaşadığı bu durumu aşmak için 3 etkili yöntemim var. Görevleri küçük parçalara bölün. Büyük bir projeye başlamak gözünüzü mü korkutuyor? Endişelenmeyin. Görevlerinizi daha küçük ve yönetilebilir parçalara ayırarak işe başlayın. Her küçük adım sizi hedefinize daha da yaklaştıracak. Pomodoro tekniğini kullanın. Odaklanma ve molaları dengeleyerek verimliliğinizi artırın. 25 dakika boyunca çalışın, ardından 5 dakika mola verin. Bu ritmi tekrarlayarak işlerinizi daha hızlı bitirin. Kendinizi ödüllendirin. Görevlerinizi tamamladıkça kendinize küçük ödüller verin. Bu, motivasyonunuzu yüksek tutacak ve sizi harekete geçirecek. Ertelemeye son verin ve üretkenliğinizi artırın. Daha fazla ipucu ve detaylı bilgi için erteleme ile ilgili videomu izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.